Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. eFootball 2023'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sabah Konami tarafından bir güncelleme haberi paylaşıldı ki sürpriz bir gelişme oldu bu. Kasım ayında bizleri büyük bir güncelleme bekliyor. Sabahleyin bununla alakalı ben de hızlı bir şekilde video çekmiştim. Bu sefer bölüm bölüm hepsine değinmeye çalışalım. Ama onun dışında da oyunda bazı gelişmeler yaşandı. Onlara da bakalım istiyorum. Öncelikle transfer güncellemesi yapıldı. Son haftalarda oyunun transfer döneminin son haftası diyebiliriz. Bazı takımlar transfer yapmıştı. Örnek olarak Ajax takımından Manchester United transfer olmuştu. Liverpool Arthur'u aldı. Barcelona transfere doymadı. Transferin son haftasında da yine transferler yapmıştı. Bunun gibi birçok transfer güncellenmiş. Örnek olarak Antony'ye baktığımızda Manchester United takımına eklendi ve 64.000 GP'ye satılıyor. Ben Antony'nin ileride öne çıkan yüksek seviyeli kartını da bekliyorum. Umarız adaylı sözleşmeyle alacağımız yere bile yüksek seviyeli bir kartı gelir. Birçok arkadaşımız oradan alarak, ben de oradan alarak kullanırım kendisini. Pazartesi günü gelecek paket belli oldu. Juventus takımı oyuncuları gelecek. eFootball paramızda top açılımı yapabileceğiz. Pazartesi gelecek oyunculara baktığımızda Vlahovic, Locatelli, Di Maria, Bremer, Rabiot, Szczesny, Bonucci ve McKennie. Juventus takımında pazartesi yer alacak isimler bunlar. Konami Juventus'un lisans hakkını kaybettiği için Juventus'un oyunda adı, ablemi, forması orijinal değil, farklı bir şekilde karşımızda. Dizilişlere baktığımızda 3 farklı dizilişi sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim bu sabah dikkatimi çeken ilk diziliş bu oldu. 4-2-4 dizilişi baktım, yoktu. İki forvetli sağ açık sol açıklı bir diziliş baktığımızda bu haftada gelmedi. Dedim ki yine iki forvetli ama kanatta dizilişler içerisinde ne var? Bu diziliş karşımıza çıktı. Santrafor hemen sol biraz arka tarafında gizli forvet. Arkalarında ofansif orta saha. Kanatları göbek istersek yapabiliriz. İstersek kanatlı bir şekilde kullanabiliriz. Arjantin Ligi'nden Patronato takımını seçtiğimizde bu dizilişi kullanabiliyoruz. Haftanın dikkat çeken dizilişlerin belki de başında geliyor diyebiliriz. Yokohama FC takımının dizilişi aynen böyle devam ediyor. İki santrafor arkasında, iki ofansif orta saha, onların arkasında da kanatları da kullanabiliyoruz. Bazen arkadaşlarımız iki ofansif orta sahalı 4-2-2-2 dizilişini de sormakta. Bu hafta Brezilya Ligi'nden Sao Paulo takımının dizilişi bu şekilde. Eğer bu dizilişi kullanmak istersek Brezilya'dan Sao Paulo'yu seçmemiz gerekiyor. Bugün Japonya'da bir oyun fuarı başladı ve buraya Konami şirketi de katıldı. Hatta eFootball 2023 ile alakalı standına baktığımızda sol tarafta oyuncu kartlarını oraya eklemişler. Orada dikkat çeken isimleri de Twitter'da paylaşan sayfalar vardı. Ben de baktım, yakınlaştırdığımız zaman orada Bruno Fernandes'in ileride gelecek kartını eklemişler. Messi'nin şu an olmamış, ileride gelecek, şu ana kadar gelmemiş, ileride gelecek bir kartını da paylaşmışlar. Bu fuarla alakalı eFootball 2023'te muhakkak farklı bilgiler paylaşılabilir. Eğer yeni bilgiler olursa ben de takip etmeye çalışacağım. Olursa da pazar günkü videomuzda sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bugünün Konami tarafından flash açıklaması güncelleme haberiydi. Kasım ayında büyük bir güncelleme bizleri bekliyor. Mobilde ve konsolda, PlayStation'da, bilgisayarda, Xbox üzerinden oyunu nerede oynuyorsak oynayalım.
Bu büyük güncellemeyi gerçekleştireceğiz ve elimizdekiler aktarılacak. Fakat silinecekler var. Bu silineceklerin başına ne gelecek? Elimizdekiler nasıl aktarılacak? Bununla alakalı Konami bugün bazı paylaşımlar yaptı. Bugün yapılan açıklamaya baktığımızda Konami diyor ki Kasım ayında v2.2.0 güncellemesi gelecek. Bu büyük güncellemenin adı 2.2.0 güncellemesi. Fakat bundan önce de yine bizleri bir güncelleme bekliyor. Ekim ayında da güncellememiz var. Bu güncelleme ile alakalı resmi sitesinde Konami'nin dediği Kasım 2022 için planlandı. Kasım'ın kaçında olduğu açıklanmadı. Fakat Ekim ayında da bir güncelleme var. Şimdi Ekim ayındaki güncellemeye de 2.1.0 diyorlar. Çok fazla sayı var. Sayıları da ben bir süre sonra karıştırmaya başlıyorum. Konami ara ara güncelleme yapıyor. Onlara da bir sayı vermekte. Ekim ayındaki güncelleme 2.1.0 güncellemesi olacak ve Ekim'deki güncellemenin bazı önemli noktaları var. Ekim ayında oyunda silinecek teknik direktörler, oyuncular açıklanacak. Bizim ligimiz marketten kaldırılmıştı ve Konami demişti ki Ekim ayındaki güncellemeden sonra Süper Lig'i markete tekrardan oyuna ekleyeceğim. Takımları, oyuncuları, teknik direktörleri. İnşallah bütün takımlarımız eklenir. Eksik yedik olmadan hepsini eklerler. Bir aksi durum olmaz. Onunla alakalı da yeni bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Şu an çünkü marketten oyuncularımızı alamıyoruz. 2 Kasım ayındaki büyük güncellemeyi yaptıktan sonra neler aktarılacak, neler silinecek? Konami dedi ki elimizdeki paralar aktarılıyor. Herhangi bir silinme olmayacak. Efootball paramız, eFootball puanımız, GP'lerimiz aynen aktarılıyor. Antrenörlerimiz varsa DP'lerimiz, bunları biriktiriyoruz. Bunlar aktarılıyor. Sözleşme yenileme biletleri, adaylı sözleşmelerimiz varsa aktarılacak. Adaylı sözleşmelerde şöyle bir durum var. Son kullanma süresine dikkat etmek lazım. Efootball puanında da aynı şekilde bunların son kullanma süreleri gelmeden dolmadan kullanmamız lazım. Onun dışında aktarılıyor. Ve olur da ücretsiz top açma hakkımız olursa ve onun da son süresi geçmediyse o bile aktarılacak dedi Konami. Belki güncellemeden önce ücretsiz top açma hakkı falan verirler. Umarız onlardan da güzel futbolcular çıkarırız. Şimdilik öyle bir gelişme ne yazık ki bulunmamakta. Sadece haftalık Player of the Week'ten bir tane top açma hakkı veriyorlar. Asıl önemli konuya geçtiğimizde elimizde şu an bulunan oyunculara ne olacak? Konami bunlarla alakalı tek tek açıklamalar yaptı. Elimizde normal kart, standart kart futbolcular bulunuyor. Onun dışında bu oyunu Haziran'dan itibaren oynuyorsak belki top açılımları gerçekleştirdik. Öne çıkan oyuncular Club Selection'dan, oralardan oyuncular kadromuza katmış olabiliriz. Player of the Week'ten ya da ayın futbolcularından kadromuza kattıklarımız var. Adaylı sözleşmelerle futbolcular alıyoruz. Efsanevilerimiz var. Eskiden bu oyunu oynuyorsak PES zamanından gelen efsane futbolcularımız var. Yeni adı efsanevi oldu. Ve epik futbolcular, yeni gelmeye başlayan epik kartlar. Peki şu an elimizde bulunanlar için Konami'nin açıklamasına baktığımızda 2.1.0 sürümünden önce, Ekim ayındaki güncellemeden önce imzaladığınız oyuncularla ilgili olarak daha sonra kullanıma sunulacak olan Taşımaya uygun oyuncu kartları sayfasını kontrol etmeniz gerekecek. Hangi oyuncuların silineceği ve silinmeyeceği Ekim ayının ortasında Konami tarafından resmi web sitesinden duyurulacak. Şu an sahip olduğumuz futbolcular içerisinde birkaç tanesi, belki 5-10 tanesi silinebilir. Fakat böyle Avrupa'nın önde gelen takımların oyuncuları silinmiyor. Genelde adını sanını duymadığımız futbolcular da elimizde bulunabilir. Düşük seviyeli futbolcular. Konami'nin anlaşmasını sonlandırdığı lig ya da kulüpler olabilir. Emekliliğe ayrılmış futbolcular olabilir. Bu tarz böyle oyundan silinecek futbolcuları duyuracaklar. Efsaneviler içerisinde de silinecekler olacakmış. Bunların yerine de bize bazı hediyeler verecekler. İlk olarak elimizdeki standart kart, normal kartlara baktığımızda bu kartlar aktarılacak. Tabi bunların içerisinde belki silinecekler olabilir. Aktarılan futbolcuların kart türü, seviyesi, görünümü, pozisyonu, yetenekleri, becerileri, oyun tarzı, takım oyun tarzları gibi birçok veri aynen taşınıyor. Oyuncu transfer olmuşsa takımı güncellenecek. Ama Konami'nin anlaşmalı olmadığı bir lige, anlaşmalı olmadığı bir takıma giderse o durumda oyundan silinebilir bu futbolcu. Bu durumda da bize Konami silinen futbolcunun değeri neyse GP verecek ve antrenör hediye edecek. Önemli oyuncu kart türlerinden bir tanesi de öne çıkan oyuncular. Bunlar için biz eFootball parası harcayıp top açılımları gerçekleştiriyoruz. Konami dedi ki tabi bunlar taşınacak ve taşınırken de eskiden olduğu gibi normal kartına dönüşecek demedi. Bu durumda oyuncunun verileri, takım, lig, yetenekler olduğu gibi aktarılacak diyor. Bu güzel bir haber. Eskiden derdi ki bu tarz kartlar normal kartına dönüşür. Fakat öyle bir açıklamada bulunmamış. Diyelim ki bu tarz elimizde futbolcular içerisinde silinecek olan varsa o durumda da o futbolcunun normal kartının GP değeri neyse onu verecek ve antrenör verecekmiş. eFootball 2022 çıktıktan sonra belki top açılımları yapmış olabiliriz. eFootball 2023'te de bu tarz futbolcuları kadromuza katmış olabiliriz. Büyük ihtimalle ya elimizdekilerin hiçbiri silinmeyebilir ya da tek tük futbolcu silinebilir. Üçüncü kart türü ise trend kartlar. Bunlar da aktarılıyor. Konami dedi ki takımı, ligi, yetenekleri ve benzeri verileri aynen olduğu gibi aktarılacak demekte. Bir değişikliğe uğramayacakmış. Normal kartına dönüşme gibi bir durumdan da bahsedilmiyor. Oldu ki elimizdeki bir trend kart futbolcu belki oyundan silinecekse de onun için GP değerinin 1,5 katını bizlere hediye edecekmiş Konami. En önemli diyebileceğimiz kısım ise efsaneviler. Bazı silinecek efsaneviler için Konami efsaneviler içerisinden ücretsiz top açma hakkı hediye ediyor. Yaptığı açıklamaya baktığımızda devreden efsaneviler, birçok efsanevi futbolcu eFootball 2023'te devam ediyor. Bunlar aynen devam edecek diyor. Fakat oldu ki elimizdeki bir efsanevi silinecekse efsanevi bir oyuncuyla sözleşme imzalaması garanti olan bir şans fırsatı. Bu güzel oldu. Bu oyunu belki PES zamanından beri oynayan arkadaşlarımız muhakkak vardır. Elinde sarı legend kartlar olsun, ikon kartlar olsun. Belki silmemiş arkadaşlarımız, elinde tutan arkadaşlarımızın o kartları efsanevi oldu. Burada ayrım yapmamış Konami.
Hepsi için de ücretsiz top açma hakkı verecektir. İnşallah elimizde sevmediğimiz oyuncu silinir de onun yerine ücretsiz top açılımından en çok istediklerimizden birini çıkarırız. Şöyle de bir durum var. Efsanevileri kullanmak ayrı bir dert. Sözleşme yenileme bileti istiyorlar. İnşallah yanında sözleşme yenileme bileti verirler. Ya da mağazadaki gibi efsaneviyi aldığımızda keşke kullanabilsek bir yıl herhangi bir sözleşme sorunu olmadan. İşin kötü tarafı ise Konami efsaneler için artık yeni bir kart türü çıkardı. Epic kartlar, Türkçe karşılığıyla destansı kartlar. Yeni kart türü çıktığında eskiler pek kullanılmamaya başlanıyor. Çünkü seviyeleri düşük geliyor artık ve özellikleri de epik kartlara göre düşük olmakta. Ondan dolayı da artık bu efsanevi futbolcular, legendary'ler eski legend'lar gibi olacak. Pek oyun içerisinde kullanılmayacak kartlara dönüşebilirler. Sözleşme yenileme bileti öğesi sorunu da düzelmezse bu efsanevileri de çok kullanamıyoruz. Son haftalarda oyuna eklenen iki yeni kart türü vardı. Epic kart, destansı kartlar. Onlarla alakalı kötü bir durum yok. Bunlar oyuna yeni eklendiği için gelen futbolcular silinmeyecek. Devam ediyor. Bir de Highlight dedikleri kart türü var. Konami öne çıkan oyuncu kartlarına göre daha yüksek olacak kart türünü paylaşmıştı. Oldu ki bunlardan da herhangi biri elimize gelirse ve silinecek olursa karşılığında GP antrenör hediyesinde bulunacağım diyor Konami. Menajerlerle ilgili açıklamaya baktığımızda da menajerlerden herhangi biri silinirse ve elimizde varsa o menajer onun GP'sini bizlere iade edecekmiş. Takımından ayrılan menajerler olabilir. Konami'nin anlaşmalı olmadığı bir takıma lige giden menajerler varsa onlar silinecekmiş. Eskiden elimizde 50 tane bile menajer olabiliyordu. Çünkü dizilişler menajerlere bağlıydı. Fakat şimdi dizilişler takımlara bağlı. Sadece takımımızı değiştirerek bile istediğimiz dizilişe geçebiliyoruz. Eskisi kadar elimizde çok fazla menajer bulunmamakta. Kasım ayında gelecek bu büyük güncelleme için de önceki güncellemelerde yaptığımız gibi aynı şekilde güncelleme yapacağız. Konsol tarafında oynuyorsak bu oyunu, konsolda güncellemenin boyutunun arttırıldığı paylaşılıyor. Bazı sızan bilgilere bakıldığında epey bir boyut konsol tarafında arttığı söyleniyor. Mobil tarafı için ise oyunun boyutu artacak mı, artarsa ne kadar artacak? Şimdilik sızan bir bilgi bulunmamakta. Diyelim ki oyunu mobilde oynuyorsak, Konami ID yapmadıysak ya da oyunumuzu Google Play Store'a bağlamadıysak oyunu telefondan silmemek gerekiyor. Silmezsek Play Store'a giriş yapıp güncelle diyerek güncelleyebiliyoruz. Güncelleme zamanı geldiğinde bunlarla alakalı ben yine sizlere bilgi vermeye çalışırım arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi tüm bu konularla alakalı bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.